iki bin on sekiz model, e, Dacia Duster aracımızı ufak bir dokunuş ile nasıl daha güzel hale getirdiğimizle ilgili bir video çekmek istedim size. Bu benim ilk video. Ee, eğer beğenirseniz devamı zaten gelecek. Şimdi size bu ufak dokunuşun aslında videonun en başında görmüş olduğunuz öncesi ve sonrası fotoğrafında aslında şeyi biliyorsunuz. Hani ne yapacağımızı biliyorsunuz. Buradaki marşpiyeldeki detayın gümüş gri boyanarak arabanın daha dolu, bu prestij model en dolu versiyonu olmasına rağmen yine de bir tık daha gösteriş nasıl arabamızı hale getirebilirizin aslında fotoğrafı o. Sonrası fotoğrafı. Şimdi bu uygulamayı nasıl yaptım? Size onları adım adım anlatacağım. Evet arkadaşlar, kutumuzu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Tahmin edebileceğiniz gibi sprey boya. Fakat bu sprey boya biraz diğerlerinden farklı. Çünkü altı yüz doksan derece ısıya dayanıklı. Eğer normal bir sprey boya ile plastik parçalarınızı boyarsanız basınçlı su, işte ısı değişimleri vesaire boyanın kabuk kabuk soyulduğunu göreceksiniz. Ama bunda uygulama talimatına göre uyguladığınız sürece hiçbir sıkıntı yaşamadığını göreceksiniz. Zaten videomda ben de size bunu anlatacağım. Ondan sonra tabii ki de boyayı daha güzel uygulayabilmek için banta ihtiyacımız var. Ve belki ihtiyacımız olursa diye maket bıçağı. Ha bu arada söylemeyi unutmayayım. İlk önce tabii ki de güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor boya uygulayacağımız zemini ve, e, kurumuş olması gerekiyor tamamen. Onun haricinde başka arkadaşlar tabii son olarak saç kurutma makinesi. Bunun niye olduğunu şeyde anlayacaksınız zaten. Boyayı uygularken anlatacağım. Boyanın en sonunda kuruduktan sonra yüz elli iki yüz derece sıcaklığa maruz kalması isteniyor. Bende profesyonel saç kurutma makinesi vardı. Bununla birlikte o ısı değerlerine ulaşıp boyanın son halini almasını sağlayacağım. Evet, şimdi dilerseniz hep birlikte boyama kısmına geçebiliriz. Arkadaşlar bu kolay bir parça. Şöyle bir kanal var. Aslında tek parça olmasına rağmen birbirinden ay-, ayıran bir kanal var. Biz de zaten şu parçayı boyayacağız. Ama yine de boyayı herhangi bir yere taşımamak ve daha iyi sonuç almak için tabii ki de maskeleme bandını kullanacağız. Ve, e, asıl önemli olan ayrıntı şu altta bitirdiğimiz nokta. Şu girinti olan bölgenin bittiği noktayı kendimize kılavuz seçip boydan boya buraya kadar da alttan bantlayacağız. Evet, hep beraber dilerseniz şimdi bantlamaya geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bantlama ve maskeleme işlemi sona erdi. Ön sis farı çerçevesini de yapacağımız için orayı da bantladık ve güzel bir şekilde koruma altına aldık. Şimdi daha önceden de söylemiş olduğum gibi altı yüz doksan derece ısıya dayanıklı boya ile burayı boyayacağız. Ve bu boyanın kullanma talimatına göre kullanmadan önce üç dakika boyunca çalkalayın diyor. Ben yaklaşık belki de beş dakika önce videoyu açmadan beş dakikadan beri çalkalıyorum. Dolayısıyla artık uygulayabilirim. Yine yirmi beş santimden uygulayın diyor. İnce bir tabaka şeklinde diyor. İki sefer, bir iki sefer tekrarlayın diyor. Yani ilk katı astar gibi geçeceğim. Sırayla arabanın etrafında döneceğim. Sonra ikinci katı geçeceğim. Daha sonra bir saat kurumaya bırakacağız. Bir saat sonra da videonun başında gö- göstermiş olduğum gibi saç kurutma makinesiyle yüz elli iki yüz derece ısıya ulaştırıp boyanın son halini almasını sağlayacağız. Evet arkadaşlar, gelin hep birlikte uygulamaya başlayalım. Bana şans dileyin. Evet arkadaşlar, ilk katı atmış bulunuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi sis çerçevelerini yakalım.
Evet, burayı unutmuş olabileceğim korkusuyla şu iç kısmı göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya biraz fazla sıktım. Akmalar mevcut, kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra tekrar rötuşlarını yapacağım. Evet arkadaşlar, biraz bekliyoruz. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Ben de çok merak ediyorum. İyi bir sonuç alacağız gibi gözüküyor. Yani evet, istediğimi yakaladım. Gördüğünüz gibi aynayı çevirdiğimizde bu renklerle de birebir uyumlu. Bakalım. Sadece size belirtmek istediğim bir nokta var. Şuranın bittiği noktadan da bant çekmiştim. Dolayısıyla bitirdiğim nokta alt kısımda orası. Evet, ikinci katı geçmeye başladım artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ellerim de boyandı. Umarım evde tiner vardır. Başka türlü çıkartmak mümkün gözükmüyor. Arkadaşlar ben de Belki en azınız kadar amatör bir boyacıyım. Sakın bu işi bilip de yaptığımı düşünmeyin. Bir amatör ruhla size açıklamaya çalışıyorum. Umuyorum yanlış bir şey söylemiyorumdur. Çünkü onun öncesinde ben de bir iki bilene danışıyorum nasıl yapabilirim diye. Dolayısıyla sakın hani gözünüzde olayı büyütmeyin. Evet, biraz emek istiyor. Ama inanın eğer gerçekten çok istiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Evet, burada akmalar olduğunu söylemiştim. Bakın, bekledim. Boya kaliteli bir boya olduğu için. Evet, şurada akmayı maalesef şimdi yaptım. Bakalım, bekleyelim. Evet, buranın altını tamamladım. Şimdi üstüne da attık arkadaşlar. Şu an işlemimiz bitmiş gözüküyor. Ben bundan sonraki aşamada daha önce de söylediğim gibi bir saat geçmesini bekleyeceğiz. Bu bir saat sonucunda da bir saat sonucunda da bu arada <laughs> saatimde var ise çıkartın. Saatiniz varsa ona da biraz bulaşmış. Bu bir saatin sonunda saç kurutma makinesiyle de belirtilen hıza getirmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bantları da çıkarttık. Şöyle bir karşı köşeden alırsan, şöyle şöyle karşı köşeden dış görünüşünü görsünler bitmeden önce. Şöyle biraz daha sağa doğru alalım. Hem sis farının çerçevesi hem de şu yanı. Gördüğünüz gibi gayet elit bir görünüm kazandırdı arabamıza. Şimdi son aşamadayız. yüz elli iki yüz dereceye boyamızı getirip tamamen son halini almasını sağlayacağız. Bundan sonra ne basınçlı su ne başka bir hava şartlarından dolayı boyamız herhangi bir şekilde hasara uğramayacak. Evet, bir de söylemeyi unuttum. Eğer bana eşim ve çocuklarım ya-, çok yardımcı oldu bu videoda. Tabii tek başıma değildim, bir sürü ekipman falan saydım ama onların yardımı olmasa asla yapamazdım ve asla çekemezdim diyorum ve ısıtma işlemine başlıyorum.
Evet arkadaşlar, arabamız tamamladıktan sonra görüntümüz bu şekilde. Gayet hoş, gümüş detaylarla süslenmiş premium bir görünüm elde ettik. Evet, bu videodan sonra yapacak arkadaşlarım inşallah bu sonucu alacaklardır. Güle güle kullanın şimdiden. Benzer videoların devamı için kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.